Down, down.
You fools to stand against me. Welcome. So you seek death.
Down, down.
Selamlar sevgili dostlar, ben sendikalı farmcınız Rylai. Ne yapıyorsunuz? Ee, şimdi uzun zamandan beri video atmıyorduk. Yaklaşık bir yedi aylık falan bir ara verdik. Hem işlerimizden dolayı <clears throat> hem de diğer oyunun gidiş-, gidişatından dolayı böyle bir benim açıkçası kendi açımdan bir sallantım vardı. Moruk orayı saldık artık. Rise'a geçtik. Ee, bir de son yapılan bu olaylar molaylar mevzular az çok hepiniz biliyorsunuzdur. O yüzden ben de orayı tamamen saldım. Ben zaten normal şartlarda, e, Rise Online açıldığından beri Rise Online'da video çekmek istiyordum. Fakat hem bilgisayarımın, e, performansı çok fazla iyi değildi. O yüzden video alamıyordum falan. E, seksen beş cap geldikten sonra da, e, Rise Online'a bir geçiş yapayım dedim, bir bakayım dedim. Baktım optimizasyonu falan gerçekten çok iyileştirmişler. Yani benim makinemin de kasmıyorsa artık hani dedim en azından burada bir şeyler yapabiliriz. Ee, diğer oyunla alakalı çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Oradaki karakterimizi tamamen bozduk. Zaten son zamanlarda beni az çok tanıyanlar biliyor. Ben öyle P K'yı falan çok fazla seven bir insan değilim. Ee, tamamen farm odaklı, böyle işte video içeriği üretme odaklı oyun oynuyordum ben orada. Tamamen keyfi oynuyordum yani açıkçası ben Knight'ı da keyfi oynuyordum. Bu oyunu da keyfi oynayacağım. Tekrardan buraya dönüş yaptık. Ee, yani bu oyunu beni takip eden arkadaşların çoğu Knight'tan bildiği için bir tık böyle birkaç bir şey söyleyebilirim, gösterebilirim. Yani beğenmek, beğenmemek tabii ki size kalmış. Optimizasyonda belki hala bir tık böyle sıkıntılar var ama çok da önemsenecek şeyler değil benim açımdan. Yeni güncellemeleri, bu oyunun yeni güncellemeleriyle alakalı bazı şeyler söyleyebilir miyim? seksen beş cap geldiği için yeni zindanlar falan geldi işte. Ee, ben burada altmış cap, altmış beş cap varken oynuyordum. O zamanlar bile makinem benim muazzam derecede kasıyordu ama artık şu an hani öyle o kadar kasmıyor yani. Tabii işte Death Valley'de, yani işte P K alanlarının döndüğü yerde, P V P'nin döndüğü yerlerde gene bir kasma var da benim P V P ile çok fazla işim olmadığı için daha çok ben farm odaklı, işte cash odaklı, en az çok biliyorsunuz oynadığım için.
Yani idare eder. Ha, duruma göre belki ilerleyen zamanlarda bir ekibe dahil olursak falan, e, makinemizi tekrardan güçlendiririz. Daha iyi, daha kaliteli videolar çıkartırız. E, bakacağız. Şimdi birkaç tane şeyden bahsedebilirim size. Şu bizim karakterimiz. Şu an level kasım aşamasındayız. E, F P S'imiz çok fazla açıkçası iyi değil ama beni idare ediyor diyebilirim. Ee, şöyle itemleri göstereyim ben. Buradaki itemlerin çoğunu zaten ben kendim bastım. İşte Cannibal yedi var. Yani şu anki, e, bu oyunda beğendiğim bazı şeylerden biri, premium aldığınız zaman Ed-, Education House'tan istediğiniz itemi yani arayıp bakabiliyorsunuz. Ne kadara satılıyor, ne yapılıyor falan filan diye buradan görebiliyorsunuz. Artı yedisi şu an dokuz buçuk G B civarında bir şey. Tabii bizim yapacağımız item şu, e, Stormbringer'ın artı yedisini yapmaya çalışacağız. İlerleyen zamanlarda bu item çok iyi bir item. Ve amacımız şu itemin artı yedisini yapıp dokuz fabric setimizi çekip, e, Priest Leather setimizi çekip daha sonra takılarımızı, e, güçlendirmek olacak. Başka, başka ne söyleyebilirim? Yani farm çarı istiyorsanız, eğer bu oyuna başlayacaksanız, farm atacaksanız en mantıklısı Priest'tir. Priest'in avantajı daha fazla. Knight'a göre yani bu adamların yaptığı oyun bir tık daha hem maddi açıdan iyi. Yani premium olsun, işte mattaları olsun, işte kostümleri olsun. Bunlar bir tık daha uyguna geliyor. Şimdi Knight'ta da malum dolar da yükseldiği için cash fiyatları felaket fırlamış durumda. Sanırım en son yüz yirmi lira civarında bir şeydi. Bir bakalım. Yani öyle hatırlıyorum. Artık Knight'ın bana kalırsa devri yavaş yavaş bitiyor gibi geliyor. Aynen yüz yirmi iki buçuk lira olmuş, dört yüz cash. Burada premium'u doksan liraya alıyorsunuz. Yani arasındaki fark bu. Artı kullandığınız S C'ler burada bir saatlik oluyor. P V P oynayanlar için ya da ne bileyim C Z'de farm atmak istiyorsanız, e, S C'li bir şekilde atıyorum D B Priest olarak farm atabilirsiniz. Artı premium olduğu için skill ve stat sıfırlamanız ücretsiz oluyor. Royal Premium'da da bu böyle. E, diğer Elite Premium'da da aynı şekilde. İstediğiniz yerde sıfırlayabiliyorsunuz.
Yani şöyle yavaş yavaş, yani ben de bayağıdır oynamadığım için benim de yabancıladığım bazı konular var. Aynen karakterin yürümesi olsun, işte ne bileyim alışamadığım bazı şeyler var. Bunları da zamanla insanın gözü şey yapıyor yani, alışıyor. İlk başlarda bir yabancılıyorsunuz oyunu ama daha sonradan sarıyor yani, sarmıyor değil. Şimdi zindan çeşitlerimiz var burada. Maceradan giriyoruz buraya. Şu ikisi solo zindan. Şimdi üçüncü bir zindan daha geldi. Bu e, test aşamasında şu an yeni itemlerin falan çıktı. Gayet güzel etkinliklerden biri. Şu Land of Despair'e günde iki defa girebiliyorsunuz. Darkness Cavern'a bir defa giriyorsunuz. Artı grup zindanlar var. Bu Kalep de şu an e, test aşamasında ve en sağlam itemlerin, takıların e, çıktığı Kalep olacak. Diğer grup zindanda o kadar hani şey takı atmıyor ama burada da mesela ringleri atıyordu ama Kalep'te beltleri ve pendantları da atacak. Ee, seksen beş cap'le beraber geldi yani bu da. Ben hani oynarken bu şeyler falan yoktu. Ben de yeni yeni göreceğim açıkçası, görüyorum. seksen level sınır var. Bizim levelimiz şu an yetmiş yedi. Ee, Row Asistan diye bir sistem var. Bu şekilde exp kasıyorsunuz. Bunları detaylarını daha sonradan merak ediyorsanız şey yaparım. E, videolarını çekerim. Gösteririz, söyleriz. Şimdi zindanlarımıza gireceğiz. Zindanlarda gene video açarım, gösteririm nedir ne değildir, nasıldır. Çoğunuz belki biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için en azından bir e, görmüş olursunuz. Görüşürüz. Evet bro, ilk e, zindanımızın son boss'una geldik. Yani solo zindanlarda çok e, iyi droplar atmıyor ama X P güzel. E, özellikle Death modda girdiğiniz zaman e, yüzde iki yüz X P arttırıyor. Yani sadece atıyorum zindanlarla bile level kasabilirsiniz. Hani raw kullanmak istemeyen olursa, raw'a para vermek istemeyen olursa. Ama X P zor yani. Özellikle seksen beşe kadar burada nasıl kastılar çok merak ediyorum yani. Şu Zamazingo e, Mega Slaughter kutu toplama. Her e, alanda kutu toplayabiliyorsunuz. Artı binek var, pet var işte. Pet de kutu topluyor falan. Buradan çıkan skill book'larla skill'lerinizi açıyorsunuz. Şöyle kitli olan bir skill atıyorum. yirmi tane skill book artı otuz beş milyon para istiyor.
Ee, Priest'in sevdiğim bir skill'i şu Master on skill'i ölümsüzlük. Yani e, atıyorum iki ve bir atıyorsunuz. Birini kestiğiniz zaman bu ölümsüzlük skill'i devreye giriyor ve yanındaki adam size beş saniye boyunca damage vuramıyor. Bu çok iyi bir, özellikle Battle Priest için çok iyi bir avantaj yani. Yani bu şeyleri aklıma geldikçe, yani ben de diyorum ya hani uzun zamandır oynamıyordum Rise'ı. E, aklıma geldikçe bunları ben size göstermeye devam edeceğim. İlk şeyde zindanda drop alamadık ama diğer zindanlara bakacağız. Görüşürüz şimdi, tekrardan açarım. Evet dostlar, ikinci ka- ikinci zindanı öbür tarafta bitirdik. Bu tek zindan olan Kalep zindanı. Bu Kalep miydi lan? Carvin. Darkness Carvin zindanı. Buradaki Dark Demon'u da kestiğimiz zaman bu en sondaki boss. Şu aşağıda gördüğünüz dropları falan işte, e, mesela şu atıyorum ne yazmış? Dagger of Balance'ı, işte Mithril Spear'ı falan, onları grup zindanından almışlar da bundan da unique dropları var. Güzel drop attığını bana hiç atmadı buradan. Çünkü ben çok fazla zindanlara girmedim. Belki videonun hayrına bir şeyler atar diye düşünüyorum ama ne attı? Başına attı. Oğlum kutu nerede? Evet, hiçbir şey atmamış. Coin bile yok amına. Tövbe. Nasıl yok la coin? Oğlum bara da mı atmadın? Neyse bakalım, grup zindanına girelim. Grup zindanından sonra tekrardan bir değerlendirme yaparız. Görüşürüz. Dostlar. Ee, bu pozisyon Skeleton ve diğer bölümlerdeki bosslardan da drop atma ihtimali var. Ama e, sanırım Dragon Lair'a göre daha düşük bir ihtimal. Ya ben bunlardan hiç şey almadım açıkçası, drop almadım. Bakalım zindandan drop alabileceğiz mi, alamayacağız mı göreceğiz. Yani bu şekilde günlük zindanlarımıza gireceğiz. Ekstradan on saat ya da sekiz saat farm serilerimizi yapacağız. Burada öyle planlarım var. Farklı etkinlikleri var yani buranın bir tık daha e, solo oyuncu özellikle sanki Biraz daha iyi gibi duruyor bana göre. Daha birçok etkinlik var. Onları da e, seksen level olduğumuz zaman muhtemelen gireceğim. İşte Blood Valley olsun. İşte Crystal Fortress'lara giriyoruz ama onlar e, biraz daha şey, yani düşük. seksenden sonra işte Gold Chest falan vermeye başlıyor. Gold Chest'te yedi sekiz M civarı bir şey. Blood Valley'de bir tane chest veriyor. O da on beş on altı M falan sanırım. Bakalım buradan drop alan olacak mı? Bizim ekipten S S S yazdılar. Biz bakıyoruz. Ah, Mage Elite Gloves. Daha iyi bir şey. Yani bu çöp, bir şey yaramıyor kanka. Mage'nin çitini. Öyle söyleyeyim sana. Ee, ne yaparız? Bir kutu kırdırırız şimdi. Bu şekilde bugünkü ilk videomuzu tamamlarız. Ben maksat işte siz de görün diye. Yani tekrardan döndüğümü bilin diye böyle bir video çekeyim diye girdim topa. Bakalım göreceğiz şimdi. Dorion'a geçelim de bakalım bakalım bir piyasaya. Evet dostlar, Dorion'a geldik şimdi. Ee, benim bankamda birkaç kutu vardı. Hem onları aldım. Artı e, bakalım buradan bir şey alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Yani millet üç yüz tane beş yüz tane kutu kırdırıyor. Bir şey alamıyor. Ben üç beş tane kutuyla bir şey alabilir miyim? Bilmiyorum. Ben bu konularda biraz şanslıyımdır. Şu wooden chest en dandiydi. Bunu bir kıralım. Buradan mı kırıyorduk lan? Buradan kırıyorduk değil mi? Pot attı. <laughs> Gold chest'lerden ee, epic takı da atıyor. Yani onu biliyorum. Ben hiç almadım ama alan e, arkadaşları falan gördüm. Rogue Elite donluk. Allah Allah. Rogue Elite atıyor muydu ya kutuya? Belki bir ihtimal bir şey alırsak güzel olur. Cacık. Yani bir Brawler's Pendant falan alırsak. <laughs> Aha. String. Dandik baba, bunlar artık para etmiyordu. Ama oyunun ilk başlarında altmış beş cap varken şu takılar yani deli para ediyordu. <laughs> Ama şu an etmiyor. Neyse bunları eventte kullanırız ya. Çekilişe katılıyoruz bunlarla. Rogue Heavy. Hadi oğlum iyi kötü bir şey ver de. Unique Upgrade Scroll. Olmaz. <clears throat> Bu ne oğlum? Bunu da atma ya Gold Chest'ten yani. kırk em çöp oldu. Ee, ne yapalım? Şu bizim pazarımızda ee, bu A H dedikleri Zamazingo'da kanka. Burada benim itemlerim var. Bunları falan da ben kendim bastım. Ee, şunları bir üstümüze alalım. Gerçi Oxford'lar dursun, bunlar satılsın da. Ee, burada yüzde yirmi komisyon alıyor. Şey yüzde iki komisyon alıyor. İtemleri koyup satarken, çekerken falan. Şunu basalım olmadı ya. Belki yedi yaparız. Şimdi Press'te de e, inte çeviriyoruz arada. Bu da son gelen setler. Burada benim şimdi makine efsane kasacak. Dorion'da çok kasıyor. Özellikle bir de muazzam kasıyor yani. Şuna bak. Eskiden Dorion'da ben böyle video çekeceğim ha, imkanı yok yani. bir F P S ile oynuyordum ama. Şu anda gene çok bir şey fark etmiyor da gene iyi yani. Bayağı iyi. Önceden hareket edemiyordum yani Dorion'da ben. Şu Imperial yediyi atar mı istekte ya? Ya Oxford'u falan burada attık ama. Şuna bak, demirci gözükmüyor. Alo dayı. Neredesin? Kanka biz burada demirciyi göremeyeceğiz. Ben bir ikiye geçeyim de. Bir ikiye geçerken crash atar muhtemelen. Ee, ondan sonra kaydı tekrardan at. Aha buradaymış lan. Geldi demirci. Selamünaleyküm dayı. Ne yapan? <clears throat> Şu Imperial'imizi atalım. Şunu şuraya atalım. Şunları şöyle atalım. yedi olursa yine seksen falan ediyor bu. Aslında Arcane alabilsem arkasına takla attırırdım ben şeye de. Hmm, ne onun adı, Arc Sword'a bir tane sekiz denerdik de. Tek de verir misin yedi ya? Verir mi verir ya belki. Aha. Ulan ben basamamışım eleman, miksen bastı.
Niye basmıyorsun dayı oğlu? Yani <clears throat> ne yapmam lazım basman için? İki tane epic. Aa sikiyim bu şey ya. Kanka biz şart öbür armor şeyinden alacaktık. Şimdi onun için ben bankaya gidemem. Bankada var da. Burada Dorion birde bankayı açmak ölüm. Ben de diyorum neye kabul etmiyorum. <laughs> Öğrencisi abi, öğrencisi. Biz de iyi yabancısıyız buraların. Yavaş yavaş olacak hepsi. Ortaya. Bunu buraya. Hı. Belki demin basmış olsaydık geçecekti. Hadi dayı. Ver dayı. Yandı. Aa geçti lan. <laughs> Nice. Güzel. Bugün de bir tane artı yedimize bastık. Hemen bakıyoruz buradan. Ne kadara satılıyormuş. Priest Imperial. yediler doksan emmiş göğüslük. Güzel. Gene yaktığımızı kurtardık ya en kötü. doksan eme satmış olsak. Bizim raw paramızı çıkartır bir iki günlüğüne pot paramız çıkmış oldu yani. İşte dostlar böyle söyleyeceklerim bu kadar. Ee, şimdi exp bırakacağız çarımızı. Artık nerede slot bulursak oraya atarız çarı. seksene kadar farm atamayız. Yani bir iki en azından şöyle söyleyeyim. Hepinizin de bayramı mübarek olsun bu arada. Bayram sonuna kadar ekstra olacağız. yüzde yüz zaten eventimiz var. Ondan sonra farmlarımıza on saatlik farmlarımıza işte atıyorum ya da sekiz saatlik bilmiyorum. Slotuna göre değişecek. Farmlarımıza bakacağız. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bye.